İmam-ı Rabbani'yi de tenkit. Sual. Abduhçu biri, ikinci binin müceddidi İmam-ı Rabbani Hazretlerini şöyle tenkit ediyor. Bu tenkitle ilgili açıklama yapar mısınız? İmam Rabbani, kıyamet alametleri içinde yer alan İsa'nın gökten inme olayını klasik itikat kitapları gibi anlatıyor. Cevap. Klasik itikat kitapları demekle İslam alimlerinin yazdıkları en kıymetli kitapları kötülemektedir. İtikadın yenisi olur mu hiç? O zaman Resulullah'ın, eshabının ve onları takip eden alimlerin itikatları yanlış olur. Şeyhi Muhammed Parisa'dan şunu nakleder. İsa indikten sonra Ebu Hanife'nin mezhebi üzere amel edecek, helal kabul ettiğini helal, haram kabul ettiğini haram kabul edecek. Bu cümlede bana göre birden fazla yanlış vardır. 1. Ebu Hanife, Hazreti İsa'nın üzerinde bir konuma yerleştiriliyor. Cevap. Tamamen yanlıştır. Hazreti İsa da, Hazreti Mehdi de içtihad edecek ve içtihatları Hanefi'ye uygun gelecektir. İmam-ı Azam'ı Hazreti İsa'dan üstün gösteriyor demesi çirkin bir iftiradır. 2. Haram ve helal hükmü koymak şari'nin, Allah'ın yetkisindedir. Ebu Hanife'ye böyle bir yetki tanımak, onu şari, Allah kabul etmek anlamına gelir. Cevap. Haşa, burada İmam-ı Rabbani, İmam-ı Azam'a Allah diyor diyerek onu kafirlikle suçluyor. Müçtehidin içtihat etme yetkisi yok mudur? Elbette vardır. Müçtehit isabet de eder, hata da eder. Ama hatasına bile sevap verilir. Müçtehidin bu yetkisine itiraz etmek, haşa onu Allah yerine koyuyor demek ne kadar çirkin iftiradır. Bir müçtehidin haram dediğine öteki müçtehit helal diyebilir. Nitekim at eti için dört büyük imamdan İmam-ı Malik haram derken, İmam-ı Şafii ile İmam-ı Ahmet ise helal demiştir. Bu büyük müçtehitlerin böyle yetkisi olmasa haram veya helal der mi hiç? Hazreti İsa'nın derleyip topladığı ümmetin resmi fıkı Hanefi mezhebi mi olacak? Cevap. Kendisi içtihad edecek ve içtihadı Hanefi'ye uygun gelecektir. Mezheplerin birbirlerine uygun düşen içtihatları yok mu? Bu geleneksel ümmet anlayışıyla çelişen bir mezhebi bütün bir ümmete dayatmaktır. Cevap. O anlama sokan kendisidir. Ortada çelişen bir şey yok. Mezhebimizin neresi ümmet anlayışıyla çelişiyor ki? Kendi kafasıyla çelişmek, ümmetle çelişmek mi demektir? Yahut farklı içtihatlar çelişki mi demektir?
İmam Rabbani'nin böylesine zayıf bir bilgiyi kabul etmesi, entelektüel kişiliğiyle çelişmektedir. Cevap. Yani İmam-ı Rabbani Hazretleri bunun zayıf bilgi olduğunu bilmiyor da Abduhçu nereden biliyor? Hemen diyecek ki biz Kur'an ve sünnete bakarız. Peki koca İmam-ı Rabbani Hazretleri Kur'an ve sünnete bakmıyor muydu? O Kur'an'dan anlamıyor muydu? Ne diye alimler ona imam ve müceddit demişler? O İmam-ı Rabbani Hazretlerine böyle saldırmakla onu büyük bilen bütün alimleri de eleştirmiş oluyor. Ehl-i sünnet alimlerine dil uzatanın dili kurur, bir gün belasını bulur. Halbuki Heratlı Ali el-Kari, Hazreti İsa'nın müçtehit sıfatıyla yeryüzüne geleceğini belirttikten sonra bir müçtehidin diğerini taklidinin caiz olmadığının altını çizer. Cevap. Bir müçtehidin diğer müçtehidi taklit ettiği nereden çıkarılıyor ki? İçtihat ediyor. İçtihadı Hanefi'ye uygun geliyor. İçtihatların birbirine uyması onu taklit etmek mi oluyor? Bu ne cahillik böyle? Her ne kadar Ali Yülkari burada yanlış bir şey söylememiş ise de onu senet gibi alıyor. Ali Yülkari, Peygamber Efendimizin mübarek ana babasına kafir diyecek kadar ileri gitmiş, birçok sahih hadise uydurma demiştir. Kaynağını görüyorsunuz. Zaten her abduhçu yamuklardan kaynak gösterir.